Arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta <clears throat> karakter çıkartma taktiği göstereceğim. Arkadaşlar, bu taktik sizde olur mu olmaz mı bilmiyorum ama ben mesela ilk yaptığımda 7 yazdım mega kutudan ve bana Mr. P ve Mr. P ile Coronel Ruffs çıkmıştı. Ve sonra da aksesuar istemiştim. Büyük kutudan taktiğin aynısını yaptım ve El Primo'nun aksesuarı çıktı. Şimdi siz isterseniz, hazırsınız yani, taktiği göstereyim. Arkadaşlar, ilk önce profilinize gelin. Resminizi kuru kafa yapacaksınız. İsim renginizi de beyaz yapacaksınız. Ondan sonra dükkana geliyorsunuz arkadaşlar. Ve şöyle yapalım arkadaşlar. Geldikten sonra şunu bu arada durduralım. Buraya arkadaşlar şunu yazıyoruz. Tomar. Şöyle yazıyoruz. Bir dakika. 7777 yazıyoruz. 8 kere giriyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 arkadaşlar. Çıkıyoruz. Kodu gir yerine Rosetman yazıyoruz arkadaşlar. Gir diyoruz. Bu bir oldu. Değiştire basıyoruz arkadaşlar. Tekrar gir diyoruz. 2 oldu bu arada. 3 ne oluyor lan? 4, 5, 6, 7 ve 8 diyoruz arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar Brawl Pass'e geliyoruz. Ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? O bir tane kutu açacaksınız arkadaşlar. Ona bir saniye basılı tutup açıyorsunuz. Kutu geldikten sonra bir saniye ovalıyorsunuz arkadaşlar kutuyu ve sonra da açıyorsunuz. Size mutlaka karakter veya aksesuar falan verebilir. Ya da vermeyebilir ki hesabınızda çok karakter varsa, bilmiyorum. Bana hem aksesuar çıktı hem de iki karakter çıktı. Yani 7 yazdı arkadaşlar. Hem de şu mega kutudan arkadaşlar. 51. Bugün de 53. kademedeki büyük kutudan arkadaşlar El Primo'nun aksesuarını çıkarttım. Evet arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar, beni eğer arkadaş eklemek istiyorsanız arkadaşlar, şurada ID'm var. Beni oradan arkadaş ekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar.